Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bugünkü videomda yirmi altı Haziran ayının on iki burcun yorumu yer alacaktır. Mutlu ve güzel günler, keyifli izleme ve dinlemeler dilerim. Koç, gün oldukça iyi geçecek. Ancak sabahleyin ufak tefek zorluklarla karşılaşmanız gerekecek. Başkalarıyla iletişim kurmakta zorluklar olabilir. Hiç kimse pes etmek istemeyecek. Herkes yorganı kendi üzerine çekmeye çalışacak ve bunun sonucunda genel iş zarar görebilir. Üretken olmayan tartışmalara hiç dahil olmamaya çalışın. Sonucu tamamen size bağlı olan işe dikkat edin. Son derece başarılı bir gün geçireceksiniz. Her şey ilk denemede yoluna girecek. Birçok Koç burcu iş hayatında etkileyici başarılar elde edebilecek ve uzun zamandır planladığı planları uygulayabilecek. Kaçırmamanız gereken çok olumlu fırsatlar olacak. Herhangi bir işte şans size eşlik edecek. Çok yakın bir gelecekte kariyer ilerlemesi mümkün. En karmaşık görevlerle kolayca başa çıkabilirsiniz. Zeka, inisiyatif ve sezgi doğru çözümü bulmanıza yardımcı olacaktır. Birçok iş sorunuyla başa çıkabileceksiniz. Koç burcunun çoğu karlı anlaşmalar yapabilir, önemli belgeler imzalayabilir ve faydalı bağlantılar kurabilir. Yönetimle pazarlık yapmak ve pozisyonunuzu savunmak için iyi bir gün. İnsanları çekmek, yeni ilişkiler kurmak ve genellikle iyi anlaşamadığınız insanlarla pazarlık yapmak kolay olacaktır. İşlemleri sonuçlandırmak için elverişli bir gün. Beklediğinizden daha fazla kar getirecekler. Dışarı çıkmakta bir zarar olmayacak, nezaket fark edilmeyecek ve herkes size dikkat edecek. Aile, Koç burcu ciddi konuları tartışmamalı. İlişkiye biraz romantizm katmaları daha iyi olur. Çalışma veya becerilerini geliştirmeyle meşgul olan burç temsilcileri büyük miktarda bilgiyi özümseyebileceklerdir. Enerjiniz yüksek olsa da fiziksel aktiviteler sırasında kendinizi aşırı zorlamayın. Edinilen bilgiler uzun süre hafızanızda kalacak ve özgüven yüksek sonuçlar elde etmenizi sağlayacaktır. Aynı zamanda başkalarıyla ilişkileri zorlaştırabilir. Harcamalarınızı planlayın. Günün ikinci yarısında özellikle kategorik olacaksınız. Bu da diğer insanlarla ortak bir dil bulma yeteneğinizi iyi etkilemeyecektir. Boğa, iyi bir gün geçireceksiniz. Ancak yarın duygularla başa çıkmak zor olacak.
Bazı eski sorunlar tekrar gündeme gelecek ve her şeyi çözmek için zaman harcamanız gerekecek. Ancak endişelenmez ve somut adımlar atarsanız her şeyin üstesinden iyi bir şekilde geleceksiniz. Fırsatınızı kaçırmayın. Finansal konularda önemli başarılar elde edebileceksiniz. Fırsat penceresi sadece kısa bir süre için açık olacak. Bu nedenle şüphe ve tereddütlerle zaman kaybetmemelisiniz. Boğa burcu için kıdemli meslektaşlarınızdan alacağınız tavsiyeler özellikle faydalı olacaktır. Sizi doğru düşüncelere itecek ve doğru kararlar önerecekler. Bu, gelecek için planlar yapmak için ek bir zamandır. Meslektaşlarınızla iletişim kurmakta zorluklar yaşanabilir. Kişinin çıkarlarını göz önünde bulundurması ve pazarlık yapması zor olacak. Herkes ısrar etmeye çalışacaktır. Yabancı ortaklarla yapılan pazarlıklar özellikle başarılı olacaktır. Bazı boğalar etkili insanlarla tanışabilir ve onlardan destek alabilir. Olumlu beklentiler ortaya çıkabilir. Onları zamanında görmek ve kaçırmamak önemlidir. Aile üyeleri işlerinize karışmaya çalışacaktır ve bu her zaman uygun olmayacaktır. Onlara teşekkür edin ve bunu kendiniz halledebileceğinizi bildirin. Olumlu eğilimlerin etkisi yavaş yavaş hakim olacaktır. Sakinleşebilir ve etkili bir işbirliği kurabilirsiniz. Beslenmenize dikkat edin. Sindirim sisteminizi aşırı yüklemeyin. Jüpiter sizi destekliyor ancak gereksiz alışverişlerden kaçının. Günün ikinci yarısı iletişim için özellikle elverişlidir. Hem iş hem de kişisel konularda en ufak yanlış anlaşılmaları ve anlaşmazlıkları çözmek mümkün olacaktır. Önünüzde çekici olasılıklar açılacak ve onlara dikkat etmeniz ve kaçırmamanız önemlidir. İletişim tarzınıza dikkat edin. En ufak hakaretlere veya kaba şakalara izin vermemelisiniz. İkizler, anı yakalayın. Günün ilk yarısı özellikle başarılı olacak. Bu nedenle tüm önemli sorunlarla olabildiğince çabuk başa çıkmaya çalışmak önemlidir. Orijinal çözümler başarılı ve umut verici olacaktır. Bazı ikizler risk alabilecek ve önemli karlar elde edebilecektir. Projelerinin uygulanması için sponsorluk almak mümkündür. Her şey yolunda gitmeyecek, ancak ciddi sorunlardan kaçınacaksınız. Duruma uyum sağlama yeteneği özellikle önemli olacak. Çünkü bir sizi birçok sürpriz bekliyor ve hepsi hoş olmayacak. Birçok ikizler, akrabalarından veya arkadaşlarından birinin sorunlarını çözmek için zaman harcamak zorunda kalacak.
Durumu hızlı bir şekilde değerlendirmek ve doğru sonuçlara varmak her zaman mümkün olmayabilir. İşleri çok uzun süre ertelemeyin. İş seyahatleri, özellikle uzun mesafeli ve yurt dışı seyahatleri başarılı olacaktır. Gün birçok sürpriz getirecek, ancak hepsi hoş olmayacak. Bazen sezgilerinizi dinlemekten zarar gelmez. Bu, ekip çalışması için özellikle elverişli bir zamandır. Her konuda anlaşabilir, sorumlulukları akıllıca dağıtabilir ve liderlik niteliklerinizi gösterebilirsiniz. Beklenmedik kaynaklardan gelen nakit. Paranın gelme olasılığı çok yüksektir. Koşulsuz, planlarınızı değiştirmenizi zorlayacaktır. Partnerlerinizden biriyle samimi bir konuşma yapmak istiyorsanız, bunu gayri resmi bir ortamda yapın. Böylece daha hızlı rahatlar ve ortak bir dil bulursunuz. Ayrıca, sizi ilgilendiren konuları sevdiğiniz biriyle tartışmanızda hiçbir sakınca yoktur. Sonuç kesinlikle sizi memnun edecektir. Sisteminizi korumak için dinlenmeye zaman ayırın. Finansal konularda aceleci kararlardan kaçının. Dikkatli olun. Beklenmedik bir şekilde kendinizi gösterme şansınız varsa, bundan yararlanmaya çalışmalısınız. Bu şekilde, meslektaşlarınızın ve yönetimin gözünde otorite kazanabilir ve güçlendirebilirsiniz. Günün ikinci yarısı mümkün olduğunca olumsuz olacak. Sevdiklerinizle yaşadığınız çatışmalar muhtemelen onların duygularını ve hislerini görmezden gelme eğiliminizle alakalıdır. Bir tartışma yaşanırsa, mümkün olan en kısa sürede uzlaşmaya doğru ilk adımı atmaya çalışın. Yengeç, gün kolay olmayacak ancak her şeyin üstesinden geleceksiniz. Sabah anlaşmazlıklar ortaya çıkabilir. Her zaman pozisyonunuzu savunamayacak ve başkalarıyla karşılıklı anlayış sağlayamayacaksınız. Başarının anahtarı, duygularla başa çıkma ve her durumda sakinliğinizi koruma yeteneği olacaktır. Sorumlu kararlar almamalısınız. Birçok yengeç, aşina olmadığı konuları anlamakta zorluk çekecektir. İş rutini bozulacaktır. Kişisel hayatınızdaki ani olaylar kaçınılmaz olarak işinizi etkileyecektir. Bazı yengeçler beklenmedik mali kayıplarla karşılaşacaktır. Aynı zamanda sakinlik ve kısıtlama, bir dizi zorluktan kaçınmanıza yardımcı olacaktır. Zor durumlarda sezginize dönün. Doğru çözümü önerecektir. Artan çekiciliğiniz kimseyi kayıtsız bırakmayacaktır. Genellikle tartıştığınız veya çatıştığınız insanları bile kazanabileceksiniz. Artan çekiciliğiniz sayesinde hedeflerinize kolayca ulaşacaksınız. Çevrenizdekiler her türlü çabanızda sizi destekleyecekler. Size tavizler verecekler ve ilginizi çeken şeyleri size sunacaklar. İstediğiniz her şey olduğu gibi alınmayacak. İş sorunlarını çözmeyi ev işleriyle birleştirmeniz gerekecek. Başkalarıyla anlaşmak kolay olmayacak.
Önemli ayrıntılara dalmanız ve sıra dışı konulara dikkat etmeniz zor olacak. Rutin işlerinizi yapın, işlerinizi ve belgelerinizi düzenleyin. Önemli kararları tek başınıza almamalısınız. Mümkünse iletişimi en aza indirmek ve tek başınıza halledebileceğiniz konulara odaklanmak en iyisidir. Günün ikinci yarısı yabancı ortaklarla anlaşmalar ve müzakereler yapmak için uygundur. Uzun veya yurt dışı seyahatleri de dahil olmak üzere seyahatler iyi sonuçlar getirecektir. Duygusal dengenizi korumak için derin nefes egzersizleri yapın ve hatalarınızı düzeltecek önemli kişilerle ilişkiler kurun. Faydalı bir şeyler öğreneceksiniz. Önünüzde kaçırmak istemeyeceğiniz cazip fırsatlar açılacak. Birçok konuda şanslı olacaksınız. Beklenmedik kararlar başarılı sonuçlara yol açacak. Aslan, gün tartışmalı olacak ama daha çok iyi şeyler olacak. Artan sezgi, ilham ve yaratıcılık birçok sorunu çözmenize olanak tanıyacak. Bazı aslanlar son derece zeki olacak ve bu da onların farklı insanlarla hızlı bir şekilde pazarlık yapmalarına yardımcı olacak. Sakin kalabilirseniz sonunda bir uzlaşma bulacaksınız. Çok şey başaracaksınız. Çoğu aslan son derece zeki olacak. Karmaşık konular bile kolay ve hızlı bir şekilde anlaşılacak. Bu, sözleşmeleri sonuçlandırmak ve önemli belgeleri imzalamak için uygun bir zamandır. Yönetim ve diğer etkili kişilerle anlaşmak kolay olacak. Özgüveniniz başarının büyük bir anahtarı olacak. Sezgi, karmaşık sorunları çözmenize yardımcı olacak. Bugün aldatılma riskiniz yüksek. Ancak uyanıklığınız ve zekiliğiniz kimsenin sizi aldatmasına izin vermeyecek. Aceleci kararlar almamalısınız. Duraklamak, tüm detayları düşünmek ve güvendiğiniz ortaklara danışmak daha iyidir. O zaman sadece zorluklardan kaçınmakla kalmaz, aynı zamanda kazanırsınız. Gününüzün nasıl geçeceği size bağlı olacaktır. Ayrıca zamanınızı ve enerjinizi akıllıca bölmediğinize dikkat edin. Önlenebilecek küçük sorunlar ve eksiklikler olabilir. Ancak kendinizi toparlayabilir ve biraz çaba gösterebilirseniz, birçok şeyin üstesinden gelebilirsiniz. Başkalarının çıkarlarına duyarlı olmak, karşılıklı olarak faydalı şartlarda pazarlık yapmanıza yardımcı olacaktır. Yüksek sezgi ve içgörü, zor durumlardan en iyi çıkış yolunu önerecektir. Birçok aslan, eski kötü niyetlilerini bile kazanabilecektir. Her konuda anlaşmak ve gelecekteki başarı için güvenilir bir temel oluşturmak mümkün olacaktır. Fiziksel aktivite enerjinizi artıracaktır. Ancak aşırıya kaçmayın.
Jüpiter'in etkisi altında finansal başarı mümkündür. Aşırı hırs, güvenilir müttefikleriniz olabilecek insanları sizden uzaklaştıracak. Akşam yaklaştıkça enerji seviyeniz artacaktır. Bu, arkadaşlarla buluşmak için uygun bir zamandır. Özellikle ortak iş çıkarlarınız varsa bu çok iyidir. Başak, zaman kaybetmeyeceksin, çok şey başaracaksın. Günün ilk yarısında ev işlerine, aile üyelerinin sorunlarını çözmeye dikkat etmen gerekecek. Kendini kontrol edebilirsen ve önemsiz şeyler yüzünden üzülmezsen. Her şeyin üstesinden çabucak geleceksin canım. Yeterince çaba gösterirsen, gelecek için sağlam bir temel oluşturacaksın. Duygusal dengesizlik, dikkatini düzgün bir şekilde dağıtmanı, öncelikleri belirlemeni ve karar almanı engelleyecektir. Bazı başaklar önemsiz şeylere aşırı önem verecek ve aynı zamanda önemli ayrıntıları fark etmeyecektir. Eldeki işe odaklanmak ve dikkatinin dağılmamasına çalışmak daha iyidir. Durumu makul bir şekilde değerlendirebilecek ve uzun vadeli sonuçlarını hesaplayabileceksin. Bu nedenle karar almak ve büyük ölçekli projelere başlamak için iyi bir gündür. Çoğu başak özellikle enerjik ve amaçlı olacaktır. Bu, etkileyici sonuçlar elde etmelerini sağlayacaktır. Düzeni sağlamak ve organizasyonel değişiklikler yapmak için iyi bir gün. Anı kaçırmazsanız çok şey başaracaksınız. Birçok Başak Burcu iş itibarını güçlendirebilecektir. Cömertlik izleri ve diğer insanların ilgi alanlarını okuma yeteneği sayesinde rakiplerinizi yenebileceksiniz. İş gezileri için uygun bir gün. Ancak önemli belgeleri unutmamaya dikkat edin. Aynı zamanda sevdiklerinizle ortak bir dil bulmak her zamankinden daha zor olacak. Mesajınızı onlara iletmeniz zor olacak. Bu nedenle tartışmalardan kaçının. Her zaman haklı olduğunuzu kanıtlamaya çalışmayın. Hayatın kendisi her şeyi yerine koyacaktır. Stresten kaçınmak için temiz havada zaman geçirin. Çünkü günün ikinci yarısında düşüncelerinizi toplamak zor olabilir. Birikmiş yorgunluk kendini hissettirecektir. Bu nedenle sevdiklerinizle vakit geçirmek ve keyifli bir şeyler yapmak değerlidir. Bir süre sonra hayal gücünüzün ve düşüncelerinizin nasıl dramatik bir şekilde değiştiğini göreceksiniz. Bu, başkalarıyla kolayca pazarlık yapmanıza, onların fikirlerini etkilemenize ve durumu istediğiniz yöne çevirmenize yardımcı olacaktır. Bu, yalnızca iş değil, aynı zamanda kişisel konuları da tartışmak için uygun bir zamandır. Konuşmalarımızı kolayca anlayabilir ve sağlam argümanlar getirebilirsiniz. Bu nedenle bir uzlaşma bulmak zor olmayacaktır.
Terazi. Olumlu bir ruh haline uyum sağlayın. O zaman gün çok iyi geçecektir. Sabahleyin, birçok terazi biraz dalgın ve gergin hissedecektir. Güne dışarıdan yardım almadan başa çıkabileceğiniz görevlerle başlamak daha iyidir. Bilmediğiniz konuları hızlı bir şekilde anlamak her zaman mümkün olmayabilir. Ancak yeterli çabayla her şeyin üstesinden gelebilirsiniz. Çok ciddi olmayın. Aceleci sözler ve eylemler hoş olmayan sonuçlara yol açabilir. Özgüven, aşırı özgüvene dönüşmemelidir. Aksi takdirde önemli nüansları kaçırır ve hatalar yaparsınız. Bazı teraziler, daha dikkatli olarak önlenebilecek kayıplarla karşı karşıya kalacaktır. Dikkatli olun. Sizi yanlışlıkla veya kasıtlı olarak aldatmaya çalışabilirler. Ancak düşünceleriniz ve yaşam deneyiminiz durumu doğru bir şekilde değerlendirmenize ve doğru kararlar almanıza olanak tanır. Büyük ölçekli projelere başlamalısınız. Güncel olaylarla ilgilenmek ve başladığınız işi bitirmek daha akıllıca olacaktır. Üretken ve ilginç bir gün sizi bekliyor. İlham, zorlukların üstesinden gelmenizi ve yeni sorunlara standart dışı çözümler bulmanızı sağlayacaktır. Özellikle zor durumlarda sezgilerinizi dinleyin. Fikirleriniz başkalarının desteği ve onayıyla karşılaşacaktır. Hassas ve alıcı olacaksınız. Bu, farklı insanlarla ortak bir dil bulmanıza yardımcı olacaktır. Ancak bu, sizi aşırı hassas ve duygusal hale getirebilir. Sinirlilik ve titizlik, sevdiklerinizle karşılıklı anlayışı engelleyebilir. Aynı zamanda, zayıflıklarının üstesinden gelebilenler iyi sonuçlar elde edecektir. Konforunuzu ve uyku kalitenizi iyileştirmeye çalışın. Finansal refahınız istikrarlıdır. Ancak bütçenize dikkat edin. Günün ikinci yarısı başarılı olacaktır. Diplomasi ve inceliğiniz, herkesi kolayca anlamanıza, yeni tanıdıklar edinmenize ve faydalı ilişkiler kurmanıza yardımcı olacaktır. Akrep, gün çok düzgün başlamayacak. Ancak herhangi bir zorlukla başa çıkacaksınız. Sabah duygularla başa çıkmak zor olacak. Ailenizdeki veya kişisel hayatınızdaki küçük sorunlar sizi önemli olan şeylerden uzaklaştıracaktır. Ancak çoğu akrep için çaba sarf etmek ve planlarını başlatmak önemlidir. Yavaş yavaş işin ritmine girecek ve olumluya uyum sağlayacaksınız. Kendinize zaman tanıyın. Önemli şeylere hemen başlamak oldukça zor olacak. Büyük olasılıkla ev işleri işinize müdahale edecek ve sevdiklerinizden birinin sorunlarını çözmekle dikkatiniz dağılacak.
Bu nedenle birçok akrep konsantre olmakta zorluk çekecektir. Rutine dikkat edin, belgelerinizi sıraya koyun ve sabırlı olun. Bir güç ve enerji dalgası dağları yerinden oynatmanıza izin verecektir. Bazı görevler, zor görünseler de, sizi geri çekilmeye zorlamaz. Yeni müttefikler, arkadaşlar veya etkili patronların ortaya çıkma olasılığı çok yüksektir. Gün yeni şeyler öğrenmek için elverişlidir. Sıra dışı konuları anlamada, büyük miktarda bilgiyi özümsemede ve karmaşık görevlerle başa çıkmada iyi olacaksınız. Edinilen bilgi yakında işe yarayacaktır. Bazı iş konularını gayri resmi bir ortamda tartışmak daha iyidir. Böylece hızlı bir şekilde bir uzlaşma bulabilirsiniz. Duygularınızı kontrol etmek için meditasyon yapmak için zaman ayırın. Finansal kararlar için sezginize güvenin. Ancak ayrıntıları kontrol edin. Romantik ilişkilerde ciddi nedenler olmadan yanlış anlaşılmalar ve kavgalar mümkündür. Ancak uzlaşmalar yaparsanız çatışmadan kaçınabilir ve aranızda bir barış atmosferini koruyabilirsiniz. Öğleden sonra burçların çoğu temsilcisi farklı insanlarla ortak bir dil bulmakta zorluk çekecektir. Birisiyle üretken bir işbirliği yapacaksınız ve biriyle romantik bir hikaye başlayabilir. Günün ikinci yarısı iyi olacak. Fikirleriniz yönetim meslektaşlarınız ve iş ortaklarınız tarafından takdir edilecektir. Sadece yararlı değil, aynı zamanda keyifli de olacak. Tanışıklık kurmak kolay olacak. Yay, önemli konuları ertelemeyin. Günün ilk yarısında düşüncelerinizi toplamak ve öncelikleri belirlemek zor olabilir. Birçok yay, sevdiklerinin sorunlarını çözmek ve aynı anda iş görevleriyle uğraşmak zorunda kalacaktır. Yeterince çaba gösterirseniz her şey yoluna girecektir. Uzun süredir devam eden bazı ilişkileri ve ilişkileri yeniden gözden geçirmek için bir neden olacaktır. Özgüveniniz başarının anahtarı olacaktır. İnatçı ve zor olmamak için aşırıya kaçmayın. Her şey ilk seferde yoluna girmeyecektir. Ancak bu sizi rahatsız etmeyecek ve geri çekilmeye zorlamayacaktır. Çoğu yay, yeni bilgileri kolayca özümseyecektir. Bu da yakında işe yarayacaktır. Etkileyicilerin desteği, hedeflerinize daha hızlı ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Olumlu bir tutum, herhangi bir zorluk çekmeden sorunlarla başa çıkmanıza yardımcı olacaktır. Bir şey planlandığı gibi gitmese bile, bu ruh halinizi bozmayacaktır. İş yerinde önemli bir başarı beklememelisiniz. Ancak mevcut işiniz kolay olacak ve başkalarıyla ilişkilerinizde tam bir karşılıklı anlayış olacak.
İlham ve sezgi, herhangi bir zor durumdan bir çıkış yolu bulmanızı sağlayacaktır. Meslektaşlarınız ve iş ortaklarınızla ortak bir dil bulmak iyi olacaktır. Cazibeniz kimseyi kayıtsız bırakmayacak ve hedeflerinize daha hızlı ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Hoş olmayan sürprizler bile sizi üzemeyecek ve sizi amaçlanan yoldan sapmaya zorlayamayacaktır. Aktif bir yaşam tarzını sürdürün. Ancak kendinizi aşırı zorlamayın. Evli Yay burcu, akrabalarına zaman ayırmalı ve bazı sorunları çözmelerine yardımcı olmalıdır. Bu sizin için bir yük olmayacak. Aksine ilişkileri daha güçlü ve daha güvenilir hale getirecektir. Bazı yay burcu öğleden sonra önemsiz şeyler konusunda aşırı seçici olacaktır. Bunun sevdiğiniz kişiyle karşılıklı anlayış üzerinde çok iyi bir etkisi olmayabilir. Sebepsiz yere endişelenmek doğru kararlar almanızı engelleyecektir. Sevdiğiniz kişiyle ilişkilerinizde bazı zor noktaları netleştirmeniz ve karşılıklı anlayışı güçlendirmeniz mümkün olacaktır. Akşamınızı sevdiklerinizle birlikte geçirerek en iyi şekilde rahatlayın ve iyileşin. Oğlak, yeterince çaba gösterirseniz çok şey başarabilirsiniz. Azim, sebat ve özgüven hedeflerinize ulaşmanızı sağlayacaktır. Patronunuzla ortak bir dil bulmak kolay olacaktır. Bazı oğlaklar etkili patronlar ve güvenilir müttefikler kazanacaktır. Kazanç, anlaşmalar yapmak için ek zamandır. Ancak her adımı dikkatlice değerlendirin ve aceleci sözler vermeyin. Beklenmedik durumlara hazırlıklı olun. Her şey planlandığın gibi gitmeyecek mi? Kişisel ilişkiler çalışma gününüzü etkileyebilir. Hızlı bir şekilde uyum sağlamanız ve aynı anda birkaç farklı görevle başa çıkmanız gerekecektir. Birçok oğlak burcunun yüksek sezgileri olacaktır. Doğru çözümü bulmak için onu dinlemeye değer. Zamanınızı boşa harcamayın. Sıra dışı görevlerle başa çıkabileceksiniz. Enerjiniz artacak. Bu nedenle sorunları çözmek ve başkalarıyla pazarlık yapmak daha kolay olacaktır. Coşkunuz bulaşıcı olacak ve ekip üretken bir ortam yaratacak. Gün hem iş hem de kişisel iletişim için elverişli. Uzun zamandır kötü niyetli olanları bile kolayca kazanabileceksiniz. Bazıları müttefik kampınıza katılacak. Müzakereler başarılı olacak, uzlaşmaya hazır olacaksınız. Kemiklerinizin sağlığına dikkat edin, kalsiyum alımınızı artırın. Finansal istikrar sağlanmış olacak.
Cazibeniz başkaları tarafından fark edilecek ve bu da hoş ve faydalı tanıdıklar edinmenizi kolaylaştıracak. Bazı oğlaklar öğleden sonra ev işleriyle uğraşmak zorunda kalacak. Bunu iş ile birleştirmek o kadar kolay olmayacak. Ancak öncelikleri değiştirme yeteneğiniz planladığınız her şeyi başarmanıza yardımcı olacak. Başkalarını etkilemeniz ve onları kendi tarafınıza çekmeniz kolay olacak. Önemli konuları akşama ertelemeyin. Duygularla başa çıkmanız zor olacak. En iyisi kendinizle baş başa kalmanız veya sizi dinleyip destekleyecek insanlarla birlikte olmanızdır. Kova, önünüzde yoğun bir gün var. Farklı insanlarla çok fazla iletişim kurmanız gerekecek ve her birine kolayca bir yaklaşım bulacaksınız. Bazı kovalar uzun zamandır bekledikleri güzel haberleri alacaklar. Fikir alışverişinde bulunmak için harika bir zaman. Herkese uygun bir çözüm bulabileceksiniz. Artan çekiciliğinizin izleri ve ince tavırlarınız fark edilmeden kalmayacak. Romantik veya arkadaşça ilişkilere dönüşebilecek yeni tanışmalar mümkün. Çok şey başaracaksınız. Sağduyu, pratiklik ve yaşam deneyimi birçok görevle başa çıkmanızı sağlayacak. Yönetim tarafından çok takdir edilecek değerli önerilerde bulunacaksınız. Kariyer basamaklarını tırmanma fırsatı olacak. Birçok kova işinde faydalı olacak. Yeni faydalı beceriler öğrenmeleri onlar için iyi olacaktır. Etkili insanlarla bağlantı kurmak, onların sempatisini kazanmak ve onlardan destek almak kolay olacak. Çatışmalardan kaçınmak imkansızdır. Ancak kaçınmaya değer. Sizi reddetmeyecekler. Ancak onlarla bir anlaşmaya varmak her zamankinden daha zor olacak. Müzakereler başarılı olacak, topluluk önünde konuşma yapmak istenen etkiyi yaratacak. Bu belgeleri imzalamak için uygun bir zamandır. Ancak diplomasi ve inceliğinizle aceleci kararlar almaya ve dürtüsel eylemlere meyilli olacaksınız. Bağışıklık sisteminizi koruyun, soğuk algınlığından uzak durun, büyük ölçekli çalışmalara başlamaya çalışın ve sevdiklerinizle ciddi sorunları tartışın. Orijinal fikirler liderliğin onayıyla karşılanacaktır. Edindiğiniz yeni şeyleri öğrenmek için uygun bir zamandır. Bilgi, işinizde sizin için yararlı olacaktır. Günün ikinci yarısında aktivitenizi bir oranında azaltmanız gerekecektir. Maddi durumunuzun artması da mümkündür. Düşüncelerinizi toparlamanız ve akıllıca hareket etmeniz zor olacaktır. Akşam yakın akrabalarınıza yardım etmeniz gerekecektir. Ama bu yorucu veya külfetli olmayacak. Tam tersine, bundan keyif bile alacaksınız.
Balık. Uzun zamandır çözemediğiniz çok önemli sorunları çözeceksiniz. Sezgi ve içgörü, farklı insanlara kolayca bir yaklaşım bulmanızı sağlayacaktır. Birçok balık burcu geçici bile olabilir. Sizi ek bir çalışan olarak işe almak isteyecek. Rakiplerle bir anlaşmaya varabileceksiniz. Ancak bu, kariyerinizi ilerletmek ve gelirinizi artırmak için iyi bir fırsat yaratacaktır. Gününüze basit görevlerle başlayın. Kendi hislerinize kapılmak kolay olmayacaktır. Başladığınız işi bitirmek ve pozitif olmaya çalışmak daha akıllıca olacaktır. Başarılı olursanız, günün geri kalanı iyi geçecektir. Sorumluluk yükü size bunaltıcı görünecektir. Kendinizden çok fazla şey talep etmeyin. Hedeflerinize ulaşma yolunda ciddi bir ilerleme kaydedemeyeceksiniz. Ancak kendinize hiçbir taviz vermezseniz, mevcut işinizle iyi başa çıkacaksınız. Zor durumlarda güvenilir müttefiklerden tavsiye almaktan zarar gelmez. Giriştiğiniz her işte başarılı olacaksınız. Bu, en cüretkar planlarınızı uygulamaya başlamak için uygun bir zamandır. İlk adımlarla başarılı bir şekilde başa çıkacaksınız. Yeni yararlı bağlantılar kurmak ve mevcut olanları daha güçlü ve daha güvenilir hale getirmek mümkün olacaktır. Ev ve iş için karmaşık ekipmanların satın alınması özellikle karlı olacaktır. Yürekten bir konuşma yapabilirsiniz birinci. Birbirinizi kolayca anlayabilecek ve karşılıklı anlayışı güçlendirebileceksiniz. Hayal gücü ve içgörü size zor durumlardan çıkış yolunu söyleyecektir. İç huzuru bulmak için müzik veya çizim gibi yaratıcı faaliyetlerde bulunun. Finansal kararlar için daha sonra hareket etmek daha iyidir. Günün ikinci yarısında yaratıcı yetenekler ortaya çıkacaktır. Bu sayede çok önemli sorunlara standart dışı çözümler bulabileceksiniz. Günün sonunda, özellikle sevdiklerinizle olan ilişkilerde küçük sorunlar bir istisna değildir. Küçük kavgalar havayı biraz bozacaktır. Ancak isterseniz çok çabuk barışabilirsiniz. İş arkadaşlarınızla iletişimde zorluklar yaşanabilir.